İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde Almanya sadece savaşmıyordu. Aynı zamanda tarihin en gizli teknolojilerini geliştiriyordu. V iki roketleri ses hızını aşan ilk silahlardı.
The race for the stars began in the shadows, fueled by ambition and advanced design.
Bazı projelerde ise amaç uzaya ulaşmaktı. Hatta raporlara göre uçan daire deneyleri bile yapılmıştı. Savaş bittiğinde bu mühendislerin çoğu Amerika ve Sovyetlere götürüldü ve modern uzay teknolojisinin temeli o karanlık laboratuvarlarda atıldı. Bazı sırlar savaşla birlikte tarihe karıştı. Bazıları ise hala gökyüzünde. Daha fazlası için takipte kalın.